Sizinle FC Mobile'de TM 6 sezon 30 takımıyla oynayacağız. Bakın bakalım takımımda kimler var. Ronaldo, Rafinha, Dembele, Lamine Yamal, Messi, Pedri, Nuno Mendes, Bastoni, Van Dijk, Alexander-Arnold, sonra De Gea, yedeklerimde Isak, Joao Neves, Barella, Gyökeres, Salah, Kane, Bellingham. Yedeklerde de Mbappe var. Mbappe seni kimle değiştireyim yedeklerde? Bakayım. Bununla değiştirelim. Tamam. Şimdi ilk maçımıza başlıyoruz. Normalde rakip hızlı gelir, şimdi gelmiyor. Karşımıza Inferno takımı geldi. Bakalım kim kazanacak sizce? Ve maç başladı. Bakalım onların takımında kimler var. Bu benim takımım. Bu da onların takımı. Onun takımı da iyi. Başlıyorum. Ben başlatıyorum. Hadi. Çabuk. Pedri aldı topu. Ronaldo ile şuradan bir şut. Çok kolay tuttu Van der Sar. Yine Pedri aldı. Ronaldo golü atıyor. Cristiano Ronaldo. Suyusunu da yapıyor. Asist kimin? Dembele'nin. Tamam. Onlar başlatacak şimdi. Kim başlatıyor onlar da? Pele mi? Evet. Aha. Geldiler. Gol yedik. Maç 1-1 oluyor arkadaşlar. Bir de hızlı başladık yine. Ama top aldı. Şimdi taç kullanacaklar herhalde, evet. Hadi Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal. Aferin be. Hadi Ronaldo. Aldım Marcos Llorente. Aha, bir gol daha yedik.
Bir gol daha yedik ya. Bak şurada az kalsın ayağa. Ona çarpabilirdi. Ama çarpmadı. Lamine Yamal çıkamadı. Şimdi de Messi atıyor. Lionel Messi. Bence bu maç bayağı zor olacak. Bu sefer asist Rafinha'nın. 2-2. Daha 28. dakika ve maç 2-2. Ya ne yapıyorsun? Aha yine geliyorlar. Bu sefer de Kaka attı golü. 3-2 oldu. Şimdi 3-3 olur mu sence? Sizce arkadaşlar? Hadi. İnşallah Rafinha yapar. Pedri kaptırma Pedri. Adamlar geldi mi bayağı iyi geliyor. Kaptırmayın ya abi. Aldı Kambo ben. Çok değişik. Ay, özür dileriz arkadaşlar. Nereye atıyorsun Ronaldo? Ronaldo nereye atıyorsun? Gerçekten ya nereye atıyorsun? İlk yarı bitiyor. Ronaldo belki orada atmasaydı şu an 3-3'tü. Ronaldo ya. Ronaldo'yu bir oyundan çıkaralım da görsün. Mbappe sen gir oyuna. Evet. Şimdi biraz sonra Mbappe oyuna girecek. Ay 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 hayır. Bas Bastoni, aferin Bastoni. Kaptırdı bir daha. Aldık sonra. Lamine Yamal Van der Sar tuttu.
4-2 oldu. Daha en fazla 4-3 olur arkadaşlar. Mbappe girmiş oyuna. Mbappe'yi gol yiyerek karşıladık. Çok güzel. Hayır, izin vermeyin. Elini alma ya. Van Dijk, Messi, Pedri, Dembele, Lamine Yamal kaptırdı. Aha. Aferin be De Gea'cığım. Da yenildik de. Lamine Yamal'la Salah değişti. Hayır, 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 hayır. Kaptırdık topu orada. Mbappe orada iyi tuttu da topu. Pas attığı kişi tutamadı orada. Çok karışıktı, göremedim kime pas attı. Hadi De Gea. Hadi 4-3 olsun. Adamlar çalım atıyor bak. Ama Mendes ne yapıyorsun? Tutma lütfen, tutma. Tamam. 4-2 bitti maç. Yeni maça geçeceğiz arkadaşlar şimdi. İlk 11'de kimi değiştirsem bir. Bellingham sen gir oyuna. Tamam, böyle iyiyiz şu anda. Onayla. Aa, bir tane daha otostak geldi. İkimizinki de aynı takım arkadaşlar şimdi. Aynı takımlar yarışacak. Onun takımı şu an. Bu da benim takımım şu an.
Onlar başlatacak. Hızlı başlatın bakayım. Başlatın dediğimde başlattılar. Messi. Nasıl tutuyor onu? Ah, kaptırmasaydım var ya. Hızlı başladık arkadaşlar. Sen niye saldırmıyorsun Ronaldo? Rafinha. Rafinha tuttu de be. Aha. Aha aha. Aferin de ya. Bellingham uzaklaştırdı. Nuno Mendes tuttu. Dembele buraya kadar getirdi topu. Dembele vurdu, gol oldu. Ta ortası, ta kendi kalesinin yakınlarından getirdi. Hadi bakalım. Şimdi işler daha kolay. Fileler de mor mor. Hadi hadi. Bunu rahat yeneriz bu adamı. Adam oynayamıyor çok şu an. Gol yaptık. Sarı kart mı yedik? Hayır, uyardı şu an bizim adamı. Dedik sen niye böyle böyle yapıyorsun? Niye kayıyorsun adama? Bakayım. Böyle kayıyor işte. Hadi. Attık. Kim atmışız? Bastoni'ye. Hayır. Aferin be Bastoni. Aferin değil Bastoni. Tamam.
İlk yarı bitti. Neyse, 1-0 öndeyiz şu anda. Ama biz orada gol atacaktık. Yapmadılar. Haksızlık. Aferin benim çalıma bak. Ve yine Dembele atıyor. Ousmane Dembele. Nuno Mendes de üzülüyor. Bastoni de üzülüyor. Virgil van Dijk de üzülüyor. Ama onların takımındakiler. Bizim takımındakiler seviniyor. Burada bir orta. Burada da güzel bir kafa ve gol. 2-0. Hayır hayır, gol attırmayın. Gel Dembele, sana hat-trick yaptıracağım. Ay, çıkamadım. Hayır. Aferin be. Kimdi o biraz önce engelleyen golü? Ya. Ara pasa basıyorum. Niye yapmıyorsunuz? Hemen hızlı hızlı. Nuno Mendes'e. Nuno Mendes değil. Rafinha'ya attı. Ah, Lamine Yamal'a gelmedi ya. Sıra kimde? Ronaldo'yu biz durdururuz abi. Ama foul yaptık. Dembele'yi çıkardılar. Isak girdi onun yerine. Ha, onlar bize yapmış. Ay, tutamadı. Ronaldo kalenin içine kaydı ya. Barella tuttu. Hayır hayır hayır. Aferin be De Gea. Aferin. Gol, penaltı. Penaltı değil mi? Yok, tamam. Penaltı sandım.
Ya. Heh, tamam. Ya nasıl? Ne oldu? Penaltı. Gol. Gol. Penaltıdan da gol attık arkadaşlar. Orada nerede penaltı yaptılar acaba? Neyse, gol attık ya. 3-0. Şimdi biter maç zaten. Bitti maç. Videomuz da burada bitiyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.